Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş artık çağırma kısmına geçiyoruz.
Ananı oğlum!
Kafaya mı geldi?
Vallahi bir serinlik geldi ya, güzel oldu.
Emre aç camı, aç camı.
Açma açma.
Ya oğlum az ver dedi, az ver dedi ya.
Gel otur.
Gel otur.
Şey.
Ya az ver dedi ya.
Chat'in bu chat'i göremiyorum oğlum. <laughs> Şu ekrana al chat'i.
Az ver dedi ya.
Şimdi arkadaşlar geçelim mi yavaş yavaş şey alanımıza, aynalı alanımıza?
Ben yapmayalım oğlum öyle bir şey ya.
Geçelim.
Ne diyorsunuz? Evet. Arkadaşlar bir tütsüleyeceğiz şöyle bir ufak burayı.
Abi bak, burası gittikçe ısınıyor.
Arkadaşlar bu başımıza kötü bir şey gelmesin, şu an birbirimizin enerjisini yükseltmek tarzında.
<laughs> Nasıl yani?
Ulan sen bile <laughs> anlatamadın.
İnanma.
Oğlum öyle enerji yükseltiyor şey.
Oğlum şurada tuvalete gidemedim. Koşarak gidip geldim ya.
Arkadaşlar 3 tane
Geri zekalı olarak.
YouTube'a seslenince.
30-33 yaşında adamlar. Şöyle biz
İnşallah birimiz havalanırız.
çok güzel olur biliyor musun?
Mükemmel olur.
Ha, nasıl indireceğiz yere?
Abi hayır.
Öyle götüreceğiz eve.
<laughs> Şey balon gibi böyle elden tutup.
Ha, ite ite. Şey yap, arabanın şeyden ip bağlayıp beni arabanın camından çekersiniz.
Olur. Sen mi havalanacaksın?
İnşallah ben havalanırım.
Ya
Vallahi.
Çarpı 2 oldu.
şöyle bir şey olsa,
Evet.
Çarpı 2 oldu.
Tabii.
burada biz böyle aynaya bakarak bir şey yapıyoruz.
Hı hı.
Karşımızda duran bizim silüetlerimiz başka hareket ediyor.
Of. Ya da biz böyle konuşurken onlar duruyor orada.
Ya da çatlıyor ayna.
Bay babay.
Niye?
Oha!
Ayna çatlıyor böyle çat diye.
Yok lan yok, dur bu daha yeni aldık lan bunu. <laughs> Kanka dur biraz kullanalım ya.
Der.
Oğlum şu burnuma yemin ediyorum kafam güzel oldu ya.
Sen yaktın.
Abi yaktım dolaştırdım bitti, sok şu suyun içine bitir.
Ya içiyorum ben bunu.
Abi Allah Allah. Şimdi sevgili arkadaşlar, elimdeki bebeğin adı da Ruth. Burada Amerika'dan geldi dediğim gibi, bunun içinde bir ruh mu falan olduğu söyleniyordu.
Oğlum yazma yazma.
Dursun. Bir bakarız yani bir şey olacak mı?
Yazma bir şeyler ya. Arapça bir şeyler yazıyor.
Arapça mı yazıyorsun oğlum? Bu ne, Bismillahirrahmanirrahim mi?
Bir şey diyeceğim.
Allah yaz.
Bu ayna meditasyonu diye geçiyor.
Tamam.
Meditasyon sırasında rahatsız edilmeyeceğinizden emin olun.
Tamam.
Bu sadece ruhani değil, fiziksel olarak da. İşte atıyorum çok böyle oturursun, belin ağrır gibi değil, daha böyle rahat hissettiğin gibi.
Eyvah. Benim şimdiden belim ağrıyor.
Benim de ayağım ağrıdı.
Sırtımızı...
Abi ne oluyor ya?
Ne bileyim, dokunma dokunma.
Başladık yine ya. Başladık yine ya.
Ha öyle.
Ha, yerde bir şey var.
Şöyle dursun, kamera da görsün.
Yerde mi bir şey var? Yerde mi bir şey var?
Olabilir.
Of.
Ya oğlum şunu da tövbe tövbe Allah
Devam edeyim mi?
Oğlum sil onu sil.
yazdı buraya ya.
Allah mı yazdı orada? Allah mı yazdı mı?
Hmm.
Öyle mi?
Aynayı göremiyorum.
Emre şunu alsana ya.
Rahat bir pozisyonda oturun.
Evet.
Tamam.
Oturun diyor lan, yattık biz.
Oturun abi, oturun.
Uzun oturuyoruz.
Uzun.
Şöyle rahat tamam. Evet.
Tamam. Gözlerinizi kapatın.
Ha.
El ele tutuşun. Kalk abi kalk.
Batuhan ver eline.
Batuhan kaldır şu balinayı.
Kalkmıyor.
Heh, el ele.
El ele tutuşun ve
Hadi bırak
Bir şey
gözlerinizi kapatın.
telefonu.
atıyorum, hikaye atıyorum.
Hadi at artık at.
Tamam. Ey Mercan dedenin ruhu.
Kapattım.
Okey.
Birkaç dakika derin nefes alarak zihninizi sakinleştirin. Sanki bir meditasyon yapıyormuş gibi bu işlemi yapın abi. Dikkatinizi tamamen toplayın.
Oğlum bak biliyordum gözlerini kapatmadığını. Vallahi biliyordum, bilerek baktım kapatmışım diye ya.
Bir saniye.
Oğlum <laughs> bir şey diyeceğim.
Gözlük de takılı, anlamıyorum ki.
Hayır, gözlerim kapalıydı.
Siz nasıl?
Çıkarsana gözlüğünü.
Kanka ben böyle daha rahatım.
Şöyle mi elle tutsak?
Böyle tutuşalım.
Batuhan artık hadi ya.
Tamam ben buradayım abi.
Abi şöyle yapalım, şöyle.
Abi bu gün geçtikçe bizi azarlamaya başladı.
<laughs> Abi hayır, telefon nasıl diye.
Tamam evet.
Evet. Chat. Vallahi aynadan sektirip görüyorum sizi ha.
Chat'i de azarlıyor artık.
Hayır oğlum, görüyor musun?
Evet. Dikkatinizi tamamen toplayın abi. Bu aşamada ruhu çağırmadan önce ya da artık neyi çağırmak istiyorsanız bilmiyorum da niyetinizi düşünün abi. Ne niyetle çağıracaksınız bunu?
İyi niyetli çağıralım arkadaşlar, olur mu? İyi niyetli düşün.
Oğlum Zozo'yu çağıracağız. Ne iyi niyeti.
Ben iyi niyet düşünüyorum.
Kanka elimin içi var ya peynir gibi oldu ha.
Olsun olsun.
Tamam.
Böyle olmaz ama arkadaşlar.
Tamam, herkes farklı niyet düşünebilir. Gelen bir tanesini seçer sonuçta yani.
<laughs> Yapma ya. <laughs> Demokratik bir ortam var günün sonunda.
Tamam.
Abi korku hissetmemeniz lazım. Olumsuzluk, yani genel olarak beyninizde bir olumsuzluk hissetmemeniz lazım. Herhangi bir olumsuzluk.
Tamam.
<laughs> Nasıl? Oldu mu? Susturdun mu beynini? <laughs> Tamam diyor.
Ben oğlum moda girdim mi ya, hadi.
Tamam mı? Abi şimdi düşüneceğiniz şey, yani Zozo'yu çağırmak istediniz. Onu düşünün.
Full yediriyorsun.
Nasıl birisi demeyeyim de nasıl bir varlık olduğu aklınıza gelsin. Kötü bir ruhani bir varlık ama insanlarla bolca iletişime geçtiği söyleniyor. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemeyiz. Onu düşünün. Gelebileceğine inanın abi.
Abi yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Doğrudan aynadaki yansımanıza kendinize bakacaksınız sadece. Uzun bir süre. Uzun bir süre kendinize bakın. Yansımanızı inceleyin bu arada. Hani sadece surat, göz değil, vücudunuza vesaire de bakabilirsiniz. <clears throat> Ama inancınız hala olsun.
Emre sis makinesini kapasana.
Hayır abi bir de zaten.
Ay, inancına sıçayım.
Abi gitti baştan.
Hayır ya, gitme gitme.
<laughs> Tamam. Abi şimdi aranızdan birisi konuşacak kişi.
Burak.
Batuhan.
Batuhan.
Bu boku sen yedin. Burak hayır Burak.
Batuhan Batuhan.
Batuhan Batuhan.
Hayır ben konuşmayacağım.
Batuhan.
Burak konuş.
Abi çağırmak istediğiniz varlığı artık çağırabilirsiniz.
Tamam.
Ama inanmaya devam edin.
Ey Zozo.
Kanka böyle bir şey yok ya.
Abi şu an inanmıyorsun ama yani. Ey zo ey diye bir şey çağrılmaz.
Bu ey ne oğlum ya?
Ya oğlum bir susun da salın.
Halka mı sesleniyor?
Tamam, inanarak yapıyorsa olur. Tamam, inanarak yap abi.
İnanarak. Tamam susun. Zozo.
Tamam. Evet.
Eğer buradaysan bize bir işaret ver. Ses çıkart. Aynayı çatlat. Buğra'ya dokun. Her şey olur. Bize zarar verme. Buradaysan bir sinyal ver.
Abi istersen küçük bir metin var. Onu da söyleyebilirsin.
Kanka çat çat diye sesler geliyor sol taraftan ama.
Söyleyeyim.
Abi ey ruhlar dünyasının sakinleri.
Ey ruhlar dünyasının sakinleri.
Sizi ışıkla ve sevgiyle davet ediyorum.
Sizi ışıkla ve sevgiyle davet ediyoruz. 3 kişi Batuhan dahil.
Bu yerde bize rehberlik edin.
Bu yerde bizlere rehberlik edin ki Zozo'yla görüşebilelim.
Sadece barışçıl ve iyi niyetli
Sadece barışçıl ve iyi niyetli bir şekilde yaklaş.
bir şekilde yaklaş.
Şimdi arkadaşlar o oje tahtası veya vije tahtası olarak da geçiyor bu, biliyorsunuz. İşi biraz daha bir üst level'a çıkarttık. Mesela şöyle yaptık Buğra'ya. Kafamızı kaldırdık, aynaya baktık. Bizim kafalar hala aşağı inik duruyor.
Ayda.
Al başına belayı.
Süper chatimiz.
Hadi.
Abi ben bir tek başıma bir çağırmaya çalışacağım.
Hadi ya.
Oturamıyorum. Dizlerim sakat olduğu için arkadaşlar.
Vallahi mı? Ben de yapayım ya. İkili yapalım. Bir noktada konuşman lazım.
İçinden de söyleyebilirsin bu arada.
Ha, öyle mi?
Çağırabilir işte ya da kimin gelmesini, ne olmasını istiyorsa aslında.
Ha. Bir de goodbye'a getirmen lazım hani elini bırakmadan önce. Demin bir kaldırdın ama. De ki mesela adım ne de. Geldim mi de falan. Ali 20 lira atmış.
Ne? <laughs> Ne?
Ali 20 lira atmış.
Abi olmaz ki ama ya.
Sağ ol. Kesene bereket. Ya bu geri zeka söyle söyle diyor ya.
Bir dua yok mu çağırmak için ya? Bir bul bakayım onu.
Abi var ama
Ya sen bul, bir şey olmaz.
Yapalım. Yapalım yapalım.
Getir.
Chat yapalım mı dua?
Arapça.
Ya bir çağırma ritüel duası gibi bir şey yok.
Dua yapalım.
Arapça.
Ha.
Tamam ne olacak? Türkçe telaffuzunun yazıldığı bir şey metin bulursun ya.
Ha, Türkçesini bul olur.
Hayır Türkçe değil, telaffuzunun yazıldığı. Yani inna atayna kel kevser gibi yazılan.
Ha. Olur. Chat. Ne diyorsunuz? Evet, evet. Cin suresi mi?
Cin suresi yazın abi.
Oğlum dur dur. Hemen bir dur ya.
Ne hemen?
Sen de hemen yani.
Ne oldu, korktun?
Korkmadım da yani hemen mi?
Evet, Cin suresini yazın abi oraya. Kaç kişi izliyorsa hepimiz hep bir ağızdan okuyalım.
Bak bak çarpılma Burak abi demişler. Sizi kimse düşünmüyor.
Denemeyin diyor.
<laughs>
<laughs> Denemeyin mi diyor.
Türk birisi.
Expert level.
Ama
Gel.
Ya oğlum bir dur.
bazıları gitmiyor yazmış.
Gel ya.
Bunu bir düşünelim mi?
Oğlum bazıları gitmiyor yazmış. Denemeyin diyor. Bak bir şey diyeceğim.
Tamam, günahı Batuhan'ın boynuna ver.
Pırlantamı kıracağım artık.
Ben gittim zaten gizli sekmeden açtım.
Buğra. Oğlum bak dur dur.
Normalden de değil.
Vallahi şakası olmaz oğlum bak bunun.
Ben yokum burada.
Hacim. Al bak gitti bir mefta verdik.
Oku abi önce.
İçinden oku tamam. Olan sana olsun.
Zoom attım. Batuhan arkada otur istersen abi sen. O da okusun şimdi arkasına. Sen oku.
Ne diyor?
Ne diyor?
Mümin cinlerden birisini davet edip onunla görüşmek için temiz ve karanlık bir mahalde iki diz üzerine oturarak 3 defa Eyüzü billahi mineşşeytanirracim.
Abi onu içinden mi okusan ya? Millete de şey yapmayalım şimdi.
Ha evet.
Eyüzü billahi mineşşeytanirracim. Eyüzü billahi mineşşeytanirracim.
İçinden şokus.
Eyüzü billahi mineşşeytanirracim.
4 oldu.
Sonra 7 kez La havle ve la
Oğlum o içinden oku.
Abi içinden oku.
kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Burak abi. İçinden oku abi.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Yapma yapma. Ya millete de vermeyelim.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kaç oldu? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Kübra yapmayın diyor.
Yapma abi, içinden oku en azından.
Bir tane eksik söylesen yine.
Bak okuma, herkes okuma diyor abi bu arada. İnsanlar vardır diyor.
Sonra mümin cinlere seslenerek: Ey Allah ve Resulünün emir ve yasaklarına itaat
Oğlum içinden yap.
Lan oğlum yapma yapma şöyle.
eden mümin cinler! Hanginiz bana hayır üzerine yardım ederseniz Allah da ona yardım etsin.
Tamam tamam neyse ben vazgeçtim ya. Ver.
Niye?
Yok ya yeter. Yeter abi. Al. Senin miydi lan?
Hı hı.
Al.
Buğra tam da gaza gelmişti ya.
Yok abi yok yok.
Ya abi ama olmaz ki.
Bunun
Sen bir dakika, sen şimdi işler ciddiye binince bir korktun.
Yani Zozo mozo burada atıp tutuyordun hadi.
He aynen. Yok 22 lira göndermiş.
Ali 20 lira. Ne alakası var ya?
Sen bak şimdi onu açıp işler ciddiye bindiği anda nasıl hemen tırstı? Demek ki paranormal bölümlerde en tırsak adam buymuş.
Abi işte bir Arapça, bir Allah korkusu, bir peygamber korkusu girince bir...
Oğlum benim adam omuzuyla bana değiyordu cin çıkartırken ben titriyordum <laughs> kıyım orada.
Oğlum.
Abi en azından dua içinde okudu insanlar. Mesela buradan.
Abi ne insanlar Google'a yazınca çıkıyor hepsi ya.
Hayır hayır. Böyle söyleyince mesela atıyorum böyle şeyler yaşayanlar vardır.
Onlara da olabilir. Ha, Kübra öyle biraz
Onlar da mesela
Tam izlemesinler.
etkilenir.
için yani bazı şeyler.
Abi içimden söyledikten sonra yanacaksak hep beraber yanalım abi.
Yok yok.
Niye beni yakıyorsunuz sadece?
Harcam o yani sen söyleyince buraya geleceğiz hep beraber zaten yanacağız.
Tamam şu mikrofonu kapat.
Ha olur.
Kapatayım mı?
Ha.
Ver.
Sesi mute'la arkadaşlar, bir iki dakika ses mute'la ama görüntüden siz yine kontrol edin, her an sıkıntı olur evet.
Ama ikiniz mi yapacaksınız? Tamam.
Batuhan baklava yiyecek çünkü.
Batuhan baklava yesin.
Eyüzübillahimineşşeytanirracim. Eyüzübillahimineşşeytanirracim. Üç kere söylüyorum bunu. Ey Allah Resulü'nün emir ve yasaklarına itaat eden mümin cinler! Hanginiz bana hayır üzerine yardım ederseniz Allah da ona yardım etsin.
Kıble ne tarafta?
Bakıyorum hemen abi.
Şöyle mi?
Sanırsam şuraya doğruydu ya.
He evet, buraya doğru kılmıştı.
Hoca buraya doğru kılmış namazı da ben yine de bir ne olur ne olmaz.
Sonra Cin suresini okuyacağım.
Tövbe tövbe ya Rabbim ya
Dur!
Ahsenella
Resulallah ya.
Bekle, ses açık, yapma.
Batuhan. Şunu durdur ya.
Ahsenel ne yazıyor?
Oğlum git kapat şu sesi o zaman.
Kanka bir şey olacağı yok, bir şey olacağı yok.
Ahsenellahu illa men ahsene illeyhi min ervahil müminin.
Dur dedim.
Kuluhiye illeye.
Sen dedin ki korkak dedim bana.
Oğlum bu çok uzun lan. Bunu 7 kere nasıl okuyacağım ben?
Çok kötü durumdayız.
Hiçbir şey olmayacak.
Oğlum 28 cüz.
Düşünsene. Bir anda görüntü değişiyor. Ben oturuyorum, sen ayaktasın. <laughs>
7 kere okuyacağım bunu. 7 ile 28'i çarp.
Kanka
40 yapar.
7 ile 28 niye çarpıyorsun oğlum?
uğraşılır mı ya? Allah aşkına.
Abi 28 cüz 7 kere okuyacağım.
Kanka bu kadar okumakla uğraşılır mı ya? Boş ver.
Ve ayakta kıbleye bakarak.
Abi yayın tekliyor diyor bak.
Hayır lan bakayım.
Ya Topel sen de osuruğundan korkuyorsun ya. Yayın tekliyor diyor bak.
Bak.
Yayın tekliyor diyor.
Bak diyor ki Allah.
Ya canımı sıkma pompalıyla.
Yok, bir sıkıntı yok.
Bak diyor ki işte hayır üzerine dedik onları. Sonra işte kıbleye müteveccihen durarak 7 kez Cin suresi yani Kuluhiye'yi okur.
Tamam, Cin suresi ne, nasıl bir şey?
İşte bu.
Bunu 7 kez mi?
Oğlum ama bak.
Oo.
Emre su versene be.
28.
Vallahi.
Bardağı hangisi?
Uzun.
İstiyorsan okuyayım.
Yok.
Çok uzun, çok uzun.
Şu siyah olan, ufak siyah olan.
Şunlar ne? Ya bu mu Cin suresi?
Kolonya var içerseniz.
Ve ennahu.
Cin suresi o kadar uzun sure değil diye hatırlıyorum abi.
Ve enna.
Abi biz neyle uğraşıyoruz ya?
Bu mu Kuluhiye suresi?
Ne bileyim ya.
Abi.
Ha, Cin suresi evet. Kul elbisen bedeninin ve oturduğun mahal gayet temiz olmalı. Tamam. Cin suresi.
Bu iş temiz değil.
Kul uhiye illeyye enne hüssetema neferun minel cinni felaku inna semine
Teşekkürler.
Velen nüşrike bi rabbina ehaden.
İbrahim teşekkürler.
Ve innehu kâne velen nüşrike bi rabbina ehaden.
Başımız yanacak.
Ve innehu teala ceddu
Başımız yanacak.
Yanmayacak niye mi?
rabbina mette haza sahibeten vela veladen. Ve innahu kâne yekûhü sefühüne Allahi şetatan. Yapma be. Ve illa zan yapma oğlum. Zaten zor okunuyor. Ve inna zannena enlen tekulel ünsü vel cinnu Allahi keziben. Ve ennehu kâne ricalun minel insi yeuzune biricalin minel cinni fezauduhum rahekan. Ve ennehum zünnu kema zanentum enlen yebasallahu ehaden.
Kaç kere okudun?
Daha ilkini okuyorum oğlum, bitmedi daha.
Oğlum bu 28 kere okunmaz.
7 kere okuyacağım.
7 kere, 7 kere.
Ve enna lesmenes. Bak İspanyolca.
Dalga geçme, dalga geçme.
Ve enna lemesnes semae
Emre.
fevecednaha müliyet harasen şediden ve şühüben.
5000.
Ve enna künna nak'udu minha makaide lissemi femen yestemi'l ane yecit lehu şihaben rasaden. İlkini okuduk.
Ya oğlum.
Kaldı 6.
Yeto, yeto. Aşko yeto artık.
Abi doğru okumuyor ki, kesiyor diyor. İlk defa okuyorum ya. Allah Allah.
Otursana abi sen de ya.
He?
Kamera açısında göremiyorum.
Ha, ayakta durması lazım.
Ayakta durur yapsın diyor.
Ha, o zaman
Kamerayı <laughs> şey yap. Okuyayım mı 6 kere daha? He?
Oku.
Okuma okuma ya. Oğlum okuma ya.
abi bak hepiniz arabayla eve gideceksiniz.
Oğlum bir şey diyeceğim. Şuraya oturalım, makaramıza devam edelim.
Oku oku.
Okumasın, delirme lan.
Hepiniz arabayla gideceksiniz eve.
E sen neyle gideceksin?
Girdik artık. Birincisi bitti.
Tamam kanka, daha 6
Ben motorla gideceğim sıkıntı yok.
Daha hızlı gidersin.
tane var ya. Oğlum ne gereği var ya?
Bence ya Herro ya Merro mu?
O zaman bir daha okuyorum.
Oğlum okuma okuma ya.
Ama girdik ya artık.
Kanka bir şey olmazsa.
Kuluhiye illeye enne hüstema'a neferun minel cinni felaku inna semine Kur'anen aceben.
Yehdi ile rüşdi faemenna bihi velen
Ses var mı?
Var.
nüşrike bi rabbina ehaden.
Ses var mı?
Ve innehu teala ceddu rabbine mettehaze sahibeten
La oğlum kapat sesi.
Normal bir sure bu.
vela veleden.
Ha.
Ve innehu kane yekulu sefihüne Allahi şetatan.
Oğlum ne güzel okumaya başladın lan.
Ve inna zannena en len tekulel insu vel cinnu Allahi keziben. Ve ennehu kane ricalun minel insi yevzune bi ricalin minel cinni fezaiduhum rahekan. Ve ennehum zannu kema zanentum en len yebassellahu aheden. Ve enne lemesnes samea fevecednaha müllet haresen şeydiden ve şuhuben. Ve enna kunna nak'udu minha makaide lissemi femen yestemi'il ane yecid lehu şihaben rasaden. İki oldu.
Bitti mi?
Evet.
Çok güzel okudun biliyor musun?
Şimdi bir üçüncüyü okuyorum.
Ezberleri biliyor musun artık?
Evet evet.
6.
Takılmadan okudun.
6. 7. de şey yapacak aksan.
Tecvid.
Oğlum dalga geçmeyin ya.
Kulu hiye illiye enes ennehü istema'a neferun minel cinni fekalu inna semine Kur'anen ecaben yehdi ile rüşdi fa'emenna bihi velen nüşrike bi rabbina ehaden ve innehu teala ceddu rabbina meddehaze sahibeten vela veleden ve innehu kâne yekulu sefihüne Allahi şetatan ve inna zannena en len tekulel insu vel cinnu Allahi keziben.
Nasıl okuyacağız ki?
Ne oldu? Ne diyor?
Koruma duası okuyun sonra yapın diyorlar da.
Tam koruma duası yazın.
Neyse ya. Bırakalım mı?
English speaking sınavında beni meşgal yaz.
Hadi bırakalım ya.
Niye?
Ne bileyim ya. Batuhan.
Ya yavrum.
Ne diyorsun?
Kanka çok uzun dua.
Biraz sanki bana da...
Ki daha abi duadan sonra ne var mesela? Bu 6-7 kere okuduktan sonra ne yapman gerekiyor mesela?
Ha daha var mı bir şey?
Abi okuduktan sonra sağ tarafa dönerek Ahsenellahu illa men ahsene ille min ervahil müminin diyeceğim. Sonra sol tarafıma da dönüp 3 kere Ya sefdiş, ya sefdiş, ya sefdiş.
Koruma duası atmışlar.
Sonra bikadlameydiş diyeceğim.
En sonunda da bir kez şöyle dersin. Tezdadu biha sirran ve ala sirriküm. Esselamu aleyküm eyyütel erhavut tahrireti min cannil müminin diyeceğim. Bu esnada cinlerden birisinin sana esselamu
Batuhan normal otursun diyorlar.
Niye lan?
aleyküm dediğini işitirsin diyor. Aleyküm selam diye ona karşılık verdikten sonra
<laughs> Eve git kaç.
dilediğin şeyi sorup haber alabilirsin.
Ha bir de dilden istiyor.
Ha tabii diyor bak, yalnız duanın şartı. Karanlık bir mahalde yalnız başına okumalısın. Elbisen, bedenin ve oturduğun mahal gayet temiz olmalı. Bu dua defalarca tecrübe edilmiştir, sahihtir. Diyor yani. Şimdi zaten boşu boşuna da okuttunuz bana bir sürü. 3 kere okudum gerçi de.
Yarısı yarısı gelir.
Yarısı da çok uzun sürdü.
Hı?
Çok uzun sürdü yarısı.
Evet.
Ondan. Hadi gelin.
Yani istiyorsanız şu odaya geçeyim.
Yok yok.
Tek başıma okuyayım.
Koltuğa geçelim, korkunç hikayeler dinleyelim.
Ya oğlum.
Gelin. Bu Batuhan gel.
Ya istiyorsanız ben yaparım.
Korkukta oturup korkunç hikayeler dinleyelim biraz.
E ben ne dedim sana daha demin?
Değil mi?